Değil.
Mantar aramalarımızın.
Büşra. Zamanı geçmiş bak.
Ama bu mantarlar anladığım kadarıyla zaten asıl istediğimiz mantarlar değil.
Vallahi.
Mantar aramaya çıktık. Bizim aradığımız mantarlar yememiz gereken, yiyebileceğimiz mantarlar. Ormanın içine doğru aramalarımız devam ediyor.
Büşra. Ya biz geldik de ama inemeyeceğiz ki her halükarda. Bunlar inemeyecekler. Oraya ben inemem ki zaten veya bayır.
Sesi duymanız için sessiz kaldım çünkü müthiş bir doğa,
Hı? Şuradan öteye doğru gidelim bakalım.
ses müthiş.
Belki şansımız önümüze gelir. Çünkü Yasemin